yetmiş seksen devletin profesörü geldi, seksenlik doksanlık yazıyı çözemediler.
He. Şurada yazıyor.
Ya yazıyı.
E sonra?
İlkten Frigyalılar durmuş burada, Midas.
Midas.
Sonra da Romalılar durmuş.
Evet.
Midas'ın şeyi Polatlı'da. Gordoyum.
Ankara Polatlı.
Ha, Ankara Polat.
Şey türbe, mezarı, türbesi olmaz da he.
Evet. Ondan sonra hanlar buraya yerleşmiş. Bizim dedelerim de Kafkasya'dan geliyor, onları kovuyor, buraya yerleşiyorlar.
Hanlar. Sen Kafkas, Kafkasya'dan mı geldin?
Kafkasya, burada doğdum, burada.
Gelmiş dedelerin ha.
Dedemin dedesi bayağı.
Ha, iyi.
İstanbul'u vermişler, Eskişehir'i vermişler, beğenmeyip buraya gelmişler işte.
<laughs> Oluyor evet. İsmin neydi ha?
Osman.
Osman kardeş. Buralısın değil mi?
Buralıyım.
Hanlı.
Allah göstermesin hanlıyı.
Evet.
Çerkezim ben, Çerkez.
Yok yok. Çerkez sen o zaman ha, Kafkas doğru.
Kafkasya.
Evet. Kafkas oyunu biliyor musun?
Bilirim.
Bir oynasana orada Allah aşkına. Birazcık. Ha, müzik lazım doğru haklısın.
Kız lazım.
Ne lazım?
Kızla oynuyoruz biz.
Ya bırak şimdi kızım. <laughs>
Hemşerim senin gibi teyze hala de, şeye sarılmıyoruz biz. Yedi göbek sarıl.
Ha anladım ha.
Anladın mı?
<laughs> Nasıl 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 bir daha yapsana Allah.
Ha. Yedi seksen devlet, yedi emmini alıyorsun, dayını alıyorsun, halanı teyzeni alıyorsun sen.
Ha.
Hepsine sallıyorsunuz.
Ha.
Bizde o yok. Ha, anladın mı?
Anladım ha. Anladım ha.
İsmin ne senin?
Muharrem benim adım var.
Benim de Osman da.
Sağ ol. Böyle dürüst olduğun için sağ ol.
Bizde öyle kendi başına kız kaçtı mı öyle kendi başına gelmez.
Ha.
Yanına ne dayısının, ne emmisinin, ne halasının, ne teyzesinin oğlu alır gelir.
Anladım.
Ama sizde de
He.
kocaya birleşiyorlar.
Biz nere biz nereliyiz ki ama?
Senin
Benden yok. Ben sana yakınım ya oradan Kafkas'ı. Ben Giresunluyum ya.
ha, Giresun mu?
Ya yakınım sana.
<laughs> Yakınsın ya, görüyoruz televizyonları.
Hadi. Hadi. He tamam.
Herif kay, kay, kayınını karısını alıyor. Senin karısını alıyor.
<laughs>
O mantığa sığar mı?
Sığmaz sığmaz.
Ha işte.
Haklısın. Bakacağım bakacağım.
You know, I think my mom and my dad's name is written in one of these. You gotta find it. I swear to God. It was from far away. Stay like that for a second. Stay like that for a second. What? Stay like that for a second. How?
I got some like gloves. So you can see because I got smoke.
Ne oldu? Merhaba.
Oh, you go down here. Buradan mı iniyoruz ya?
Sıkıntı ya. Aman
I wanna go down. Is this the tunnel he was talking about?
Enişte su mu var? Bu bayda mı su var diye geliyordu?
Peki
Su sarmayacağım.
He said you're supposed to go.
Su koyuyorlar içine işte.
You're gonna picture
Bak şurada elli liraya aldım.
O taraflarda ne var? Bir şey böyle değer mi?
Değer mi derken abi şurada gördüğünüzün bir ufağı var orada.
Ha.
Aynı onun gibi duvara yapmışlar yine.
Sistem devam ediyor yani aynı şekilde.
Tamamlanmamışı var abi ön taraftaki.
Tarih öncesinde mi tamamlanmamış, biz bizler mi yapmışız?
Tamamlanmamış diye orada bir abi söyledi ama.
Ha.
Hemen şurada ya, şu kayaya geçince.
Muhtemelen yarım kalmış.
Hı.
Ya şu abinin hemen ilerisinde hemen solda kalıyor hemen orada.
Anladım. Hı.
Çok ileride değil.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne var dedin hocam orada?
Bu ya, şeyin anıtın öbür tarafından yarımı var orada. Tam bitirememiş.
Aslında bunlar var ya camın içine almaları lazım zamanında.
Cam mı?
Onu ne zaman yok olmaya kalktığı zaman alırlar. <laughs> Genelde öyle.
Baksana bezemeler bak abi tek şey doğru düzgün kalan bezeme soldaki bezeme. Yok yani. Bezeme şu. Koçbaşı gibi duran var ya. O.
Süsü yani.
Nasıl pişirmişler ki acaba?
Mutlaka bir şeyler. Ko- Koçlardan etkilenmiş. Yani. Koç koç kafasına benziyor şey.
Hayvanlar.
Hayvanlardan, doğadan şey yapıp. Yok hayır. Gerçekten bir şey yok yani.
Daha bir şey yok herhalde.
Taş toprak işte.
Hep böyle.
Zaten bir araya çek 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 oraya.
Tumuzu bıraktığımız kestirme yola doğru gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan başladık. Böyle eski köyün içinden. Şu anda deneme yanılma yolu burası. Bakalım yol aşağıya, ana yola çıkabilecek mi? <laughs> Hatice Hanım'a uyduk. Bakalım. Onun hisleri çok kuvvetlidir. Bazen böyle beş buçukuncu hissi var onun. Beş buçuk. Beş buçuk hissin. Tam altıncı hissin yok.
Kuvvetliymiş demek ki.
He?
Kuvvetliymiş, yola çıktı.
<laughs> Şuraya bir tabela koyalım. Buradan çıksınlar. Ne milleti yoruyorlar oraya doğru. Ne diyorsun? Tok yapayım mı bir tabela?
Olabilir.
Ciddi söylüyorum ya. Yazık günah insanlara ya. Hani? <laughs> Bu yol ana yol değil lan. Aa, evet. Evet, bravo. Yolu biliyorsun. Bu Yazılıkaya konusunda ne söyleyebilirsin arkadaş?